Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda yirmi dördüncü lemanın ikinci bölümünü seslendireceğim. Ehli iman ahiret hemşerilerim olan kadınlar taifesiyle bir muhaveredirden bölüm sonuna kadardır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi Subhanehu. Her türlü noksan sıfattan uzak olan Allah'ın adıyla. Ahiret kardeşlerim olan mümin kadınlarla bir konuşma. Bazı şehirlerde kadınların samimi ve hararetli bir şekilde nurlara karşı alakasını gördüğüm, nurlara ait derslerime haddimin çok üstünde itimat ettiklerini öğrendiğim sıralarda mübarek Isparta'ya ve manevi Medresetü Zehra'ya üçüncü defa geldiğim zaman işittim ki, ahiret kardeşlerim olan o mübarek hanımlar benden bir ders bekliyormuş. Güya camide onlara vaaz suretinde bir dersim olacakmış. Oysa ben dört beş yönden hasta, perişan, hatta konuşmaya ve düşünmeye gücü yetmez bir haldeyim. Fakat bu gece şiddetli bir ihtar ile kalbime şu mana geldi. on beş sene önce gençlerin isteğiyle onlar için gençlik rehberini yazdın ve çok istifade edildi. Halbuki bu zamanda hanımlar öyle bir rehbere gençlerden daha fazla muhtaçtır. Ben de bu ihtar karşısında gayet perişan, zayıf ve aciz olduğum halde bazı lüzumlu maddeleri o mübarek hanım kardeşlerime ve manevi genç evlatlarıma üç nükte ile kısaca beyan ediyorum. Birinci nükte. Risale-i Nur'un en mühim esaslarından biri şefkat olduğundan, kadınlar şefkat kahramanları olmaları yönüyle Risale-i Nur'la yaratılışları gereği daha çok alakadardırlar. Ve Allah'a hamdolsun bu fıtri alaka pek çok yerde hissediliyor. O şefkatteki fedakarlık, hakiki bir ihlası ve karşılıksız bir fedakarlık manasını ifade ettiğinden şimdi bu zamanda çok mühimdir. Evet, bir annenin evladını tehlikeden kurtarmak için hiçbir karşılık beklemeden ruhunu feda etmesi ve hakiki bir ihlasla yaratılıştan gelen vazifesi gereği kendini evladı için kurban etmesi, hanımlarda çok yüksek bir kahramanlık bulunduğunu gösteriyor. Bu kahramanlığın açığa çıkmasıyla hem dünyalarını hem de ebedi hayatlarını kurtarabilirler. Fakat bazı fena cereyanlar yüzünden yaratılıştan gelen o kuvvetli ve kıymetli hususiyet ortaya çıkmaz veyahut kötüye kullanılır. Bunun yüzlerce örneğinden küçük bir tanesi şudur. Şefkatli bir anne çocuğunun dünya hayatında tehlikelere girmemesi, hep fayda görmesi için her fedakarlığı göze alır. Onu öyle terbiye eder. Oğlum paşa olsun diyerek bütün malını verir. Onu hafız mektebinden alır, Avrupa'ya gönderir fakat o çocuğun ebedi hayatının tehlikeye girdiğini düşünmez. Dünyada hapisten kurtarmaya çalışırken Onun cehennem hapsine düşmesini dikkate almaz. Yaratılıştan gelen şefkatinin tam zıddı bir şekilde ahirette şefaatçi olması gereken o masum çocuğunu kendisine davacı yapar. O çocuk niçin benim imanımı kuvvetlendirmeyip helak olmama sebebiyet verdin diye şikayet edecektir. Dünyada da İslam terbiyesini tam almadığı için annesinin harika şefkatine hakkıyla karşılık veremez, belki de çok kusur eder. Eğer o hakiki şefkati kötüye kullanmadan, o şefkat sırrıyla biçare evladını, ebedi hapis olan cehennemden ve ebedi idam olan dalalet içinde ölmekten kurtarmaya çalışsa, evladının yaptığı bütün iyilikler aynen annesinin amel defterine de geçeceğinden, vefatından sonra evladı iyilikleriyle her vakit onun ruhuna nurlar gönderecektir. Ahirette de değil davacı olmak, canı gönülden bir şefaatçi hükmüne geçip, ebedi hayatta ona mübarek bir evlat olacaktır. Evet, insanın ilk üstadı ve en tesirli öğretmeni annesidir. Bu münasebetle ben şahsımda açıkça ve daima hissettiğim bir hakikati beyan ediyorum. Şu seksen sene ömrümde seksen bin zattan bir şeyler öğrendiğim halde, yemin ederim ki merhum annemden aldığım, sanki bana her vakit yeniden verdiği o köklü, sarsılmaz telkinler ve manevi dersler fıtratıma, hatta adeta maddi varlığıma çekirdekler hükmünde yerleşmiş. Aldığım başka derslerin o çekirdekler üzerine bina edildiğini aynen görüyorum. Demek merhum annemin fıtratıma ve ruhuma bir yaşımda nakşettiği ders ve telkinler, şimdi seksen yaşımda gördüğüm büyük hakikatler içinde birer temel çekirdektir. Mesela meslek ve meşrebimin dört esasından en mühimi olan şefkati, Risale-i Nur'un da en büyük hakikati olan acıma hissini ve merhameti annemin şefkatli davranışlarından ve hallerinden, o manevi derslerinden aldığıma yakinen görüyorum. Evet, hakiki ihlas ve fedakarlık taşıyan annelik şefkatini yanlış yöne sevk etmek suretiyle, masum çocuğunun elmas hazinesi kıymetindeki ahiretini düşünmeden, onun masum yüzünü geçici, fani şişeler hükmündeki dünyaya çevirmek ve ona bu şekilde şefkat göstermek, o şefkati kötüye kullanmaktır. Kadınların şefkatlerinden kaynaklanan bu kahramanlıklarını hiçbir ücret ve karşılık beklemeden yaptıklarına, ruhlarını hiçbir şahsi fayda ve gösteriş beklentisi olmadan feda ettiklerine, o şefkatin küçücük bir cilvesini taşıyan tavuğun yavrusunu kurtarmak için aslana saldırması ve ruhunu feda etmesi delildir. Evet, İslam terbiyesinde ve ahirete ait amellerde en kıymetli, en lüzumlu esas ihlastır. Şefkatle yapılan böyle bir kahramanlıkta o hakiki ihlas bulunur. Eğer bu iki nokta o mübarek kadınlarda gelişmeye başlasa, İslam dairesinde pek büyük bir saadete vesile olur.
Halbuki erkeklerin kahramanlıkları karşılıksız olamıyor. Onlar belki yüz şekilde karşılık bekliyorlar. Hiç değilse şan ve şeref istiyorlar fakat maalesef biçare mübarek kadınlar zalim erkeklerinin şerrinden ve baskısından kurtulmak için başka bir tarzda zayıflıklarından ve acizliklerinden kaynaklanan başka bir çeşit riyakarlığa giriyorlar. İkinci nükte, bu sene inzivadayken toplum hayatından çekildiğim halde bazı nurcu kardeşlerimin ve bacılarımın hatırı için dünyaya baktım. Benimle görüşen çoğu dosttan aile hayatları hakkında şikayetler işittim. Eyvah dedim. İnsanın bilhassa Müslümanın sığınağı bir manada cenneti ve küçük dünyası aile hayatıdır. O da mı bozulmaya başlamış diye düşündüm. Bunun sebebini aradım. Müslümanların yaşayışına ve dolayısıyla İslam dinine zarar vermek, gençleri yoldan çıkarmak ve gençlik hevesleriyle haram zevklere yöneltmek için bir iki komite nasıl çalışıyorsa, aynen öyle de biçare kadınların gafil kısmını yanlış yollara saptırmak için bazı komitelerin tesirli bir şekilde perde altından çalıştığını hissettim. Ve gördüm ki Müslümanlar o yönden dehşetli bir darbe yiyor. Ben de siz hanım kardeşlerime ve gençleriniz olan manevi evlatlarıma şunu açıkça beyan ediyorum. Kadınların ahiret saadeti gibi dünya saadetlerini kazanmalarının ve yaratılışlarındaki yüksek seciyeleri bozulmaktan korumalarının çaresi, İslam dairesindeki dini terbiyeden başka bir şey değildir. Rusya'da o zavallı topluluğun ne hale geldiğini işitiyorsunuz. Risale-i Nur'un bir yerinde şöyle denilmiş. Aklı başında bir adam, hanımına olan sevgisini beş on senelik fani ve görünüşteki güzelliğe bağlamaz. Sevgi, kadınların letafetinin en güzel ve daimi yönü olan şefkate ve kadınlığa mahsus ahlak güzelliğine bina edilmeli ki, o biçare ihtiyarladıkça kocasının ona sevgisi devam etsin. Kadın, yalnız dünya hayatında geçici bir yardımcı, eş değil, belki ebedi alemde de kocasına baki ve sevimli bir hayat arkadaşı olduğundan, karı kocanın ihtiyarladıkça birbirlerine hürmet ve merhamet ile daha çok sevgi göstermeleri gerekir. Şimdiki medeni terbiye perdesi altında hayvancasına geçici bir beraberlikten sonra ebedi bir ayrılığa maruz kalan aile hayatı temelinden bozuluyor. Yine Risale-i Nur'un bir parçasında şöyle denilmiştir. Bahtiyardır o adam ki ebedi hayat arkadaşını kaybetmemek için dindar ve temiz hanımını taklit eder. O da dinin emirlerine bağlı yaşar. Bahtiyardır o kadın ki kocasını dindar görür, ebedi dostunu ve arkadaşını kaybetmemek için o da tam dindar olur, dünya saadeti içinde ahiret saadetini kazanır. Bedbahtır o adam ki haram zevk ve eğlencelere giren hanımına uyar, onu dalaletten vazgeçirmeye çalışmaz, kendisi de ona katılır. Bedbahtır o kadın ki kocasının günahlarına bakar, onu başka bir şekilde taklit eder.
Yazıklar olsun o karı kocaya ki ateşe atılmak için birbirlerine yardımcı olur, yani birbirlerini medeniyet fantazilerine teşvik ederler. İşte Risale-i Nur'un bu manadaki cümlelerinin özü şudur. Bu zamanda aile hayatında dünya ve ahiret saadetini elde etmek ve kadınlarda yüksek seciyelerin gelişmesi yalnız şeriat dairesindeki İslam terbiyesiyle mümkün olabilir. Aile hayatına dair en mühim noktalardan biri şudur. Kadın, kocasında fenalık ve sadakatsizlik görüp ona inat kendi ailevi vazifesi olan sadakat ve güveni bozarsa, aynen bir orduda itaatin bozulması gibi o aile hayatının çarkları yerle bir olur. Belki o kadın kocasının kusurunu elinden geldiği kadar düzeltmeye çalışmalıdır ki ebedi arkadaşını kurtarsın. Yoksa o da kendini açık saçıklıkla başkalarına göstermeye ve sevdirmeye çalışırsa her yönden zarar eder. Çünkü hakiki sadakati terk eden bunun cezasını dünyada da görür. Zira kadın yaratılışı gereği yabancıların bakışlarından korkar, sıkılır, çekinir. Namahrem yirmi erkekten on sekizinin bakışları ona ağır gelir. Erkek ise namahrem yüz kadından ancak birinin bakmasından sıkılır. Kadın bu yönden azap çektiği gibi sadakatsizlik ithamı altına girer. Zayıflığı sebebiyle hukukunu da koruyamaz. Kısacası nasıl ki kadınlar şefkatli yaratılışları itibariyle kahramanlıkta, ihlasta erkeklere benzemez, erkekler ise şefkat kahramanlığında onlara yetişemez. Aynen öyle de masum hanımlar haram zevklerde erkeklere hiçbir şekilde ulaşamazlar. Onun için mizaçlarıyla, zayıf yaratılışlarıyla namahremlerden şiddetle korkar, kendilerini tesettür altında saklanmaya mecbur bilirler. Çünkü erkek sekiz dakika lezzet için haram bir zevke girse ancak sekiz liralık zarar eder, fakat kadın sekiz dakikalık haram zevkin cezası olarak dünyada da ağır bir yükü sekiz ay karnında taşıdığı gibi o çocuğu sekiz sene koruyucusuz olarak yetiştirmek zahmetini üstlenir. Bu sebeple haram zevklerde erkeklere yetişemez, cezasını yüz kat fazla çeker. Bu türden çok sayıda hadise de gösteriyor ki mübarek kadınlar yaratılışları gereği yüksek ahlaka meyilli oldukları gibi dünya zevki için günahlara ve haram zevklere girmeye kabiliyetleri yok hükmündedir. Demek onlar İslam'ın terbiye dairesi içinde mutlu bir aile hayatı geçirmeye mahsus mübarek varlıklardır. O mübarekleri bozup yoldan çıkaran komiteler kahrolsun. Allah bu hanım kardeşlerimi de o serserilerin şerrinden muhafaza eylesin. Amin. Hanım kardeşlerim, bu mahrem sözümü size söylüyorum. Geçim derdiyle serseri, ahlaksız ve yabancıları taklit eden bir kocanın tahakkümü altına girmektense, yaratılışınızdaki iktisat ve kanaatle köylü masum kadınların nafakalarını çıkarmak için çalışmaları gibi kendinizi idare etmeye çalışınız. Satmaya değil, şayet size uygun olmayan bir erkek kısmet olursa, kısmetinize rıza gösteriniz, kanaat ediniz. İnşallah rızanız ve kanaatinizle O da ıslah olur. Yoksa şimdilerde işittiğim gibi boşanmak için mahkemelere müracaat edeceksiniz. Bu ise İslam'ın haysiyetine ve milletimizin şerefine yakışmaz. Üçüncü nükte. Aziz hanım kardeşlerim, katiyen biliniz ki, meşru dairenin dışındaki zevklerde, lezzetlerde onlardan on kat fazla elem ve zahmet bulunur. Risale-i Nur bunu yüzlerce kuvvetli delille ve hadiseyle ispat etmiştir. Bunun uzun izahını Risale-i Nur'da bulabilirsiniz. Mesela küçük sözlerden altıncı, yedinci, sekizinci sözler ve gençlik rehberi benim yerime sizlere bu hakikati tam gösterir. Onun için meşru dairedeki keyifle yetininiz. Evinizdeki masum çocuklarınızla masum bir şekilde sohbet etmeniz yüzlerce sinemadan daha zevklidir. Hem katiyen biliniz ki bu dünya hayatında hakiki lezzet iman dairesindedir, imandadır ve salih amellerin her birinde manevi bir lezzet bulunur. Sapkınlıkta ve haram zevklerde ise bu dünyada dahi gayet acı ve çirkin elemler bulunduğunu Risale-i Nur yüzlerce kesin delille ispat etmiştir. Adeta imanda bir cennet tohumu, sapkınlıkta ve haram zevklerde ise bir cehennem çekirdeği saklı olduğunu birçok tecrübeyle ve hadiseyle bizzat gördüm. Risale-i Nur'da bu hakikat tekrar tekrar yazıldı. En şiddetli inatçıların ve itirazcıların eline geçtiği halde resmi bilirkişiler ve mahkemeler bu hakikati çürütemedi. Şimdi sizin gibi mübarek ve masum hanım kardeşlerime ve evlatlarım hükmündeki küçüklerinize başta Tesettür Risalesi, Gençlik Rehberi ve Küçük Sözler benim yerime ders versin. İşittim ki benim size camide ders vermemi arzu ediyormuşsunuz. Perişan halimle beraber hastalığım ve pek çok sebep buna müsaade etmiyor. Ben de sizin için yazdığım bu dersi okuyan ve kabul eden bütün hanım kardeşlerimi manevi kazançlarıma ve dualarıma nur talebeleri gibi dahil etmeye karar verdim. Eğer siz benim yerime Risale-i Nur'u kısmen bulup okur veya dinlerseniz, o vakit kaidemiz gereğince kardeşleriniz olan bütün nur talebelerinin manevi kazançlarına ve dualarına ortak olursunuz. Daha uzun yazacaktım fakat çok hasta, çok zayıf ve çok ihtiyar olduğumdan, tahsih gibi pek çok vazifem bulunduğundan şimdilik bu kadarla yetindim. El-Baki huvel-Baki, duanıza muhtaç kardeşiniz Said Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.